Selamlar sevgili dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tüm oyunlar için geçerli olan takılma, donma, input lag ve FPS düşüşlerinin bir başka çözüm yöntemini anlatmaya çalışacağım. Çözüm yöntemini uzun bir süredir test ediyorum. Test etmeden sizlerle paylaşmak istemedim. Testlerimin gayet başarılı geçtiğini söyleyebilirim. Yapacağımız işlemler Game Preset Writer adında bir dosyamız var. Bu dosya Xbox uzantılı olarak çalışıyor ve PC'yi aşırı yoruyor. Peki nelere sebep oluyor? Aşırı CPU kullanımı, bant genişliği alımı, hafıza kaplıyor, kare hızlarından yiyor ve FPS düşüşlerine sebep oluyor. Ve bu hatalardan sonra oyunlarımızda gecikmeler, takılmalar, anlık donmalar ve input lag meydana geliyor. Önemli bilgi, yapacağımız bu işlem bilgisayarımıza asla zarar vermez. Xbox kullanıcısı değilseniz gönül rahatlığıyla ayarı yapabilirsiniz. Sizlere faydalı içerikler çıkarmak için çalışıyorum arkadaşlar. Videom size faydalı olduysa beğenmeyi ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa video yorumlar kısmına belirtmeyi veya açıklama kısmında Discord'umdan soru sor kanalından soru bırakmanız yeterlidir. Sizlere her konuda destek olmaya çalışacağım. Ve lafı fazla dolandırmadan videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. İlk önce yapmamız gereken Windows arama yerine geri yükleme noktası oluştur yazıyoruz arkadaşlar. Çıkan sekmeye tıklıyoruz. Buradan Windows'umuzun yüklü olduğu işletim sistemini seçiyoruz ve oluştur butonuna basıyoruz. Bu kısma buraya bugünün tarihini yazabilirsiniz. Sisteminizde herhangi bir sorun olduğunu düşünürseniz bu işlem sisteminizde bir sıkıntı olması durumunda tekrar geri almanıza yarayacak. Tarihi yazdıktan sonra oluştur butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Geri yükleme noktanız oluşuyor. Daha sonra sisteminizde herhangi bir sorun olursa, ki olmayacak, sistem geri yüklemeye basarak buradan tarihi seçip direkt sonraki deyip yükleyebilirsiniz. Bu şekilde sisteminizi kurtarabilirsiniz. Daha sonra işletim sisteminize gidiyoruz. C'ye gidiyoruz. C'ye geldikten sonra Windows klasörüne tıklıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Sistem 32 klasörüne giriyoruz arkadaşlar. Burada bayağı bir aşağı inmemiz gerekiyor. Harflere bakarak G harfini buluyoruz arkadaşlar. F'den sonra gelmesi lazımdı. F, G'yi bulduk. G'yi bulduktan sonra duruyoruz. Şurada Game Preset Writer adında bir dosyamız var arkadaşlar. Ben bunun ismini değiştirdim. Şimdi bunun ismini değiştiremiyoruz. Çünkü güvenlik önceliği olduğu için bize izin vermiyor. Yetkimiz olmadığı için izin vermiyor. Onun için yapmamız gereken ayar şu. Game Preset Writer adındaki dosyaya sağ tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Buradan hemen şöyle alalım şu tarafa doğru. Güvenlik kısmına geliyoruz. Bu dosyanın ismini değiştirebilmemiz için kendi kullanıcımıza, yani bilgisayardaki administratör kullanıcısına yetki vermemiz gerekiyor. Onun için gelişmiş sekmesine tıklıyoruz. Buradan değiştir butonuna basıyoruz. Burada bilgisayarınızı kullandığınız ismi yazmanız gerekiyor. Mesela benim bilgisayar adım Volkan X olarak kayıtlı. Ben buraya Volkan X yazıyorum ve adları denetle diyorum. Zaten hemen buluyor. Bu şekilde bulması lazım. Siz de bilgisayarınızın ismini Windows başlat butonuna tıklayıp şuradan öğrenebilirsiniz. Bunu buraya yazdıktan sonra adları denetle diyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor ve tamam diyorsunuz, uygula diyorsunuz.
Buna da tamam diyorsunuz. Tekrar tamam diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Tekrar gelişmiş butonuna basıyorsunuz. Buradan ekle butonuna basıyorsunuz. Sorumlu seç diyorsunuz. Ve tekrar kendi bilgisayarınızın ismini yazıyorsunuz. Adları denetle diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve tam denetim diyorsunuz. İzin ver. Tam denetim izin ver. Yani kendi bilgisayarınızdaki kullanıcıya şu an tam denetim izin verdi. Tamam diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi tekrar gelişmiş butonuna basıyoruz ve buraya NT Service adında bir kullanıcı eklememiz gerekiyor. Böyle bir hata alacaksınız. Bunun için de backslash koyacağız. Sonra buraya Trusted Installer yazıyoruz. S'yi koyamadık. Evet. Böyle adları denetle dediğimizde şu şekilde çıkacak. Bunu da tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. OK diyoruz. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlemler şu. Trusted Installer kısmına tam denetim verdik ve bilgisayar kullanıcımıza tam denetim verdik. Önemli olan kısım bu. Yani bu dosyanın ismini değiştirebilmeniz için tam denetim almanız gerekiyor. Şunları kontrol edin. Tam denetim olması gerekiyor. Sonra tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve Game Bar Presence Writer dosyasının ismini değiştirebiliriz artık. Sağ tıklıyoruz. Özellikler. Bunun ismini hemen ben 7 yapayım. Değiştireyim. Evet, 7 yaptım ve değiştirdim. Bu şekilde arka planda çalışmasını engelliyoruz. Tabii ki de bunun türlü yolları var ama türlü yolları denediğimizde arka planda tekrar yükleniyor. Tekrar çalışmaya devam ediyor. Yabancı makalelerin araştırma sonucu bulduğum çözüm yolu bu. Bunu yaptıktan sonra sisteminiz herhangi bir şekilde Game Bar Presence Writer dosyasını çalıştırmıyor ve oyunlarda takılma, donma gibi bir hissiyatimiz kalmıyor arkadaşlar. Ve videonun size faydalı olduğunu düşündüyseniz yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar ki herkes bundan faydalansın. Sormak istediğiniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.